Canım kardeşim. Mıncır veterinere gidiyor.
Aa! Aa!
Şşt, sessiz olun benim kızlar. Galip. Şu an gizli bir görevdeyim.
Gizli görev mi?
Neden?
Bugün hepimiz gizli ajan olacağız. 10 dakika sonra sizin odanızda gizli toplantı yapacağız.
Biz, ben ve ablam.
Şşş, şşş, yavaş. Yalnız bu toplantıdan Mıncır'ın haberi olmamalı.
Neden?
Şşt! Mıncır duymasın bizi. Toplantıda size gerekli bilgiler verilecek. Kapıyı 3 kere tıklayıp parolayı söyleyeceksiniz.
Parola mı?
Evet. Mıncır duymasın sakın. Parola uzun kuyruk.
Biz şimdi gizli ajan mı olduk?
Benden kaçamazsın gizli ajan Mine.
Yine hayallere daldın canım kardeşim. Kendi kendine gülüyorsun.
Sana çok gizli bir şey söylemem lazım.
Ya o zaman kılık da değiştirebiliriz.
Aa, evet. Ajanlar hep kılık değiştirir.
Peki şimdi ne yapıyoruz?
Hemen gizli toplantıya gitmeliyiz. Babam bekliyor.
Yine neyin peşindeler acaba?
Parola.
Kıl kuyruk.
Yanlış.
Kısa kuyruk.
Yanlış. Giremezsiniz.
Kuyruk vardı ama.
Kedi kuyruğu.
Yanlış.
Neydi, neydi?
Parolayı söylemeden sizi içeri alamam gizli ajanlar.
Galip, yine abarttıkça abarttın. Mine ile Müge işte. Bırak girsinler içeriye. Ay çok alemsin Galip. Ne gerek vardı bütün bunlara?
Sessiz ol Lale. Şşt. Bana bakın çocuklar. Mıncır sizi görmedi değil mi?
Hadi Galip, bir sürü işim var daha.
<laughs> Çok komik oldu.
O ne Galip?
Bu bir kedi. Daha doğrusu mıncır. Evet, gizli ajan ailesi. Bugünkü gizli toplantımızın konusu mıncır.
Mıncır'ın veterinere gitme zamanı geldi. Ama hiçbir zaman veterinere gitmek istemiyor.
Bizim gizli görevimiz de onu veterinere götürmek.
Bunlar benden gizli gizli ne yapıyorlar acaba?
Küçük ajanlar, sizin göreviniz mıncırı mamayla kandırmak. Belirli aralıklarla koyacaksınız ve onu şu görmüş olduğunuz kedi taşıma kabına sokacağız. Sonra doğru veteriner.
Ben size gösteririm.
Daha çabuk Mine.
Son mamayı da koydum.
Mıncır kutunun içindeki son mamayı alırken çat! Bunu aşağı indireceğim ve Mıncır kutunun içinde kalacak.
Baba, bu planın işleyeceğinden emin misin?
Çok ama çok eminim.
Çok da lezzetli. Çok da tazeler.
Geliyor, geliyor.
Hadi Mıncır, kutunun içindeki mamayı da almalısın.
Bugünlük bu kadar yediğim yeter. Ah, çok da fazla yedim.
Yok yok, kutunun içindeki son mamayı da alıp yemelisin.
Kilolarıma dikkat etmem lazım.
Mıncır gidiyor baba.
Planlarımızda değişiklik yapmamız gerekecek galiba. Nasıl? Güzel plan değil mi?
<laughs> Evet baba.
Fare kaçıp kedi taşıma kutusuna girecek. Ve Mıncır da peşinden hop kutuya dalacak.
Teknolojiden yararlanıyorsunuz ha? <laughs> Galip ilginç adamsın.
Aa, fare camdan dışarı gitti.
Mıncır bizden akıllı galiba.
Bu da olmadı.
<laughs> Benim gibi akıllı ve çevik bir kediyi yakalayabileceklerini düşünüyorlar. Ne yapayım? İğne olmaktan korkuyorum. Aslında hiç acımayacak ama elimde değil.
Şimdi biz Mıncır'ı veterinere götüremeyecek miyiz?
<laughs> Başaramadınız değil mi?
Yok canım. Ne başarısızlığı. Azıcık dinleniyoruz.
Hadi otur bakalım.
Güzel Mıncır. Bir tanecik Mıncır.
<laughs> O kadar kolay mı sandın?
Nasıl da kaçtı?
Ben bir kediyim. Hoplarım, zıplarım. Kimse beni yakalayamaz. Aklım da var. Kolay kolay hata yapmam. Hayır, bırak beni. Lütfen beni bırakır mısın? Mete bebek, sana dedim bıraksana beni. Ama bak olmuyor.
Aferin benim oğluma. Sakın bırakma Mete. Galip koş koş. Mete, Mıncır'ı sakın bırakma.
Sıkı tut, sıkı tut kardeşim. Geldik.
Mete'ye fena avlandım. Ona zarar vermeyeyim diye hiç direnemedim. Galip Bey beni yakaladığı gibi veterinere götürdü. İğne vuruldum ama inanın hiç acımadı. Meteciğim, inan bunca zaman boşuna paniğe kapılmışım. Gülersin tabii. Evet, sayende iğne vurulmaktan korkmamın gereksiz olduğunu anladım. Teşekkür ederim. Sakın sen de iğneden korkma.